Beste babasını sorduğunda hiçbir şey söyleyemiyordu. Babam senin yüzünden gitti diyordu. Gözümü kaçırıyordum. Bütün söylediklerini yuttum. Sonra bir gün çıkıp geldi bu. Beste nasıl mutlu ama. Ben zaten kendimden vazgeçmişim. Tekrar başlayalım mı dedi. Tamam dedim. İşte o ara Aslı doğdu. Sonradan öğreniyoruz bu. Aslında parası bitmiş. Benim paramı yemeye gelmiş.
Keşke. Keşke daha önce öğrenseydim bunları. Keşke bunlar olmasaydı. Keşke yanında olabilseydim. Keşke zamanı geri alabilseydim.
Ziya şimdi keşke diyecek durumda değiliz. Senden tek bir şey rica ediyorum. Beste senin kızın olduğunu öğrenmemeli. Asla. Asla.
İnsanın her koşulda onu koruyup kollayacak bir babasının olması ne kadar değerli bir şeymiş.
Bir şey mi olmuş? Ha, üzmüşler güzel gözlümü. Kim üzdü söyle hemen halledeyim.
Mina ile kavga ettim. Yani tartıştık. Kız delirmiş. Annemin kıyafetlerini kesiyordu. Ben de dayanamadım, çıkıştım ona. Sonra annem geldi. Ziya Bey geldi. Ziya Bey kızı suçlu olmasına rağmen onu korudu.
Beste.
Yok, ben kızmadım ona. Niye kızayım? Yani benim koruyacak. Tabii ki de kendi öz evladını koruyacak. Ben sadece bir babam olsun istedim Mahmut. Ben ne yaparsam yapayım beni koruyup kollayacak. Her zaman arkamda olacak bir baba. Neyse. Şu manyak bir an önce bulunsun da bu evden gitmek istiyorum. Burada bana ait hiçbir şey yok.
İnsanın sevdiği birini bu kadar çaresiz görmesi çok acı.
Ya hayır, yani baştan abime her şeyi anlatsaydı biz bunların hiçbirini yaşamayacaktık. Haksız mıyım?
Haksızsın Mina kardeşim. Yani hepimiz bazen bazı şeyleri saklamak zorunda kalabiliyoruz. Sevdiklerimizi korumak için. Öyle değil mi Ziya abi?
Ne yazık ki öyle.
Neyse. Ben bizimkilerin yanına gideyim. Dışarıda durumlar nasıl bir bakayım.
Hı. Benim.
Evet.
Sağ olasın. Bu kahvede farklı bir tat var sanki.
Tarçın koydum.
Ya sen mi yaptın?
Evet, beğendiniz mi?
Vallahi ne bileyim çok güzel olmuş. Ah. Kızım seninle pek ilgilenemedim. Durumları biliyorsun. Bir de Aslı'nın ablası olarak sorumluluğun çok yüksek. Nasılsın, iyi misin?
Bilmem. Yani iyiyim diyemem. Kendimi bazen görünmez gibi hissediyorum. Yani alıştım artık bu hisse. Nasıl olduğumla pek ilgilenmiyorum artık. Ama zaten şu anda her şeyden önemli olan Aslı'nın durumu. Ben onu her şeyden çok seviyorum ve onun için yapmayacağım hiçbir şey yok.
Değil mi? Hepimiz sevdiklerimiz için her şeyi yapabiliriz. Ama soruma cevap vermedin. İyi misin?
İyi değilim. Ama iyi olacağım.
Hepimiz iyi olacağız.
Şimdi daha iyi anlıyorum aslında sizi neden bu kadar sevdiğini.
Neden?
Çünkü bizdeki eksikliği tamamlıyorsunuz.
Yenileyim mi abi?
Şimdi soru şu. Çok önemli bir şey öğreniyorsun mesela. Ama seninle ilgili değil, başkasının geçmişiyle ilgili. Ve onu kimseye söyleyemiyorsun. Ya aslında söyleyebilirsin ama hani söylememen daha doğru olur sanki. Hani ne yapardın?
Abi Allah çarpsın hiçbir şey anlamadım.
Ya oğlum yani diyorum ki bak birini çok seviyorsun mesela. Ama hani öyle böyle değil. Onunla ilgili bir şey öğrendin. Ama önemli bir şey. Hayat memat meselesi. Hani söylesen bir dert, söylemesen...
Abi doğrucusundur sen. Yani sana doğru geliyorsa söylersin zaten.
Yıllarca doğrucuyum diye caka yaptın, şimdi gerekeni yap diyorsun tabii. Yani insan sevdiğinden sır saklamaz. Hele ki o sır onun hayatını değiştirecekse.
Kimin sırrıymış bu?
Gel.
Bir sırdan bahsediyordun, anlatacak mısın?
Yani kimsenin sırrı şimdi kimseye söylenmez. Yani söylenmemeli. Yani yoksa hani ona sır diyemeyiz yani. O zaman sır olmaktan çıkardı. Hani diyemezdik sır, değil mi? <laughs> Allah bugün saçmalıyorum, kusura bakma. Bahçede bayağı güneş çarptı, çok sıcaktı bugün. <laughs> Ama seni yine böyle yeniden gülüyor görmek çok güzel bir bestem. Allah.
Az önce Ziya Bey'le konuştuk da iyi geldi bana. Zaten bu ailede bir Ziya Bey, bir de Mehmet. Çok özel insanlar.
Evet tabii kan çekiyor doğru.
Efendim?
Ya gerçekten, gerçekten çok güzel insanlar diyorum ben, onu demek istemiştim.
Mahmut sen iyi misin? Yoksa bu söyleyemediğin sırrın yüzünden canın mı sıkkın senin?
Ama <laughs> yok canım. Sır işin gırgırı. Falanın bir derdi vardı. Onun üzerinden konuşuyorduk.
Peki madem öyle olsun. Bana çay yok mu?
Aa, çay, evet ya çay ayarlayalım tabii, unuttum kusura bakma. Nerede lan bizimkiler? Lan bir git dedik. Herifler nereye kadar gitti bulamıyorum. Ayarlayacağım ben ayarlayacağım. Ben kendim de getirebilirim aslında, ben getireyim ben. Nasıl bir çay?